Hepinize yepyeni efsane manyak bir videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu şu anki giydiğim setle ben önceki videoda maçlar attım. Maçlardan birine bayağı sağlam ekip geldi. Onun kaydını falan almadım. Sıkıntı yaşadım o kayıtta. Ama 4 tane büyük usta geldi karşıya. 3 tane veya 4 tane hatırlamıyorum. Benim takımda çok kötü oyuncular vardı. Zaten yeni başlayan oyunculara atmıştı benim takıma. Beni kışkırttılar. Üzerimde ifade falan çektiler, ettiler. Sonra VS atalım dedik. VS'yi de şimdi izlersiniz. Böyle bir olay yaşadım. Ben de bunları VS'ye davet ettim. Dilerseniz zaman kaybetmeyelim. Gelin hep beraber maça geçelim. Evet arkadaşlar, VS'ye başladık. Evet, 3 tane büyük usta. Adamların 3'ü de büyük usta. Bakalım nasıl kapışacaklar. Daha çok feci oynayacaklarının farkındayım. Aa, sınırlı yapmışız. Ver bana buz. Nerede light? Burada soldalar. Kalabalık. Kanser olma, sakin ol. Biz bunları vuracağız. Kaç kişiler light orada? Solda da biri var ha.
Üstte. <laughs> Vurdum. Lan nasıl ya?
Peki light yerlerini bilmiyoruz. İkisi de mi orada? Yo, biri burada.
Neler?
Alacağım, bekle, sakin ol. Bana şundan ver light. Sağa geçen yok.
Sol geçen bir kişi var. Diyor sayı. Solda bir kişi var burada.
Bekle bekle, soldan açılıyorum.
Hatta 2 üçü de burada aynen.
Tamam, geri çık. Bekle Lightrex. AB vuracağım. Arkamdan geliyorlar Lightrex. Döndür döndür döndür. Oyunu döndür. Biz arkalarına geçelim.
Bir kişi geçti bence.
Bir en sola geçti tek başına.
Lightrex dikkat et, biri seni arkalıyor herhalde.
Gördüm arkada da hakikaten. O iki kişi abi.
157 biri.
Basıyorum.
Bırak bassınlar, bırak. Yatırdım buzdakini.
İki tane var, bir saniye.
Arka geldi, sol geldi. Dikkat et Light. 10 tane var Lightrex. Öldün Lightrex. Skyler'ın gelmedi mi? Aç Light buzu. Şu buzu.
Açıyorum. Gitti.
Arka gelmiş Light.
Biri bu tarafta düştü ama.
Kaldırmasın Light.
Nerede?
Burada biraz bekle, ben bunlara AP atayım.
Ben altta.
Ortadan geliyor. Sana yakın olan oynayalım. Nerede?
Önünde siyah. Şurada.
Geri girdi tek başına ha. Helal.
İşte.
Tamam.
İşte. Aa. Altı üstü böleceksin. Ne kadar kaçtın ya. Allah. Tamam.
Abi önde bak, buradan bak.
Geri çık.
Çıktım. Senin önündeydi ama. Oy çok kötü.
Yapma la git.
Sen tutuyorum da sen.
Nasıl ölmezsin ya? Saymadı mı 150 acaba?
Saydı abi de. Bilmiyorum. Orada önde o tarafta.
157.
Düşmedi bir tane. Çok yedi, çok yedi, bayağı yedi.
Alana kapatacaksın ha? Nereye kapatıyorsun alana? Alıştılar alana kapatıp oyun kazanmaya.
Bak abi burada bayağı pusuyorlar.
Pussunlar pussunlar, ben onları vururum. Pusmaları bizim işimize gelir. 3 kişi pussunlar.
Ortada vurdum. Ortada iki kişi gördüm.
Bekle Light Rex.
Nerede düştü?
Buna gel gel gel.
Dur abi gelemem şu an. Buradan. Gelemem. Ha burada.
Nerede?
Aha.
Çok iyisin.
Lan atladı, zıplama var ya, zıplamadan düştüm gene vurdum ondan. Avantajlı olması lazım. Arka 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 abi.
Ne oldu? 157. Bak en soldaki tek mesela. Yattı bu.
Allah. Bak buradan geldi, buradan. Canı bir canı bir. Mavili Can çok az abi. Abi kurtarma. Tamlamadın ya.
Kurtardı valla.
Kurtarma. Kurtarmaya gidiyor. Tamam. Dur verme burada, açık verme, görmesin. Helal. Aldım. Burada. Kafası görüküyor abi.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Zorladılar bizi, bir el aldılar ama ikinci el dövdük taradığım videoyu. Bak diyor ki taradığım videoyu at utanmadan diyor. Oğlum arkadaşlar şimdi bunlara ne desek müstahaktır aslında da. Ben kötü konuşmayayım. İzlersin nasıl ne de güldüğüm. <laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Taradık he, taradık biz taradık he, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 3 kişi kafalarına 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 vurdu. Bu videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.